Allah'a geldik. Çok şükür.
Tamam annem, tamam ya. Daha yeni geldik, tembih edeli yarım saat oldu. Hadi bakayım. Fatma teyzeni de üzme, yaramazlık yok, tamam mı? Ben seni ararım, sen beni zırt pırt arama, öptüm. Heh.
Buse mi o?
He Buse.
Ne diyor?
Ne diyecek? Pastadan bana da getirmeyi unutmayın diyor.
Çıkar çıkar oğlum böreği. Masaya koyalım da üstünün kabarıklığı geçmeden.
Nazmiye sen şunu al bakayım.
Heh, al. Ya onları ben alayım.
Yok anne aldım ben. Şunun tipine bak. Sanki doğum gününe palyaçoluğa geliyor. Oğlum çözüm dediğim bu muydu? Kızın eski sevgilisine benzemek miydi çözüm?
Allah Allah, ne var abi ya? Bu kombin yeni moda. Hem ben kimseye benzemem, tamam mı? Herkes bana benzer.
Sen üzülme yengem ya. O ne anlar modadan, boş ver, kıskananlar çatlasın.
<laughs> Bırak.
Tipine bak Allah aşkına şunun tipine bak.
Hadi hadi.
Şş, oğlum bana bak, bak çok sallanıyorsun.
Tamam tamam.
Merhaba. Bu bardaklar da aşık oldu değil mi?
Çok güzel oldu. Bayıldım buna.
İyi akşamlar.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk dünürüm, hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Ha, merhaba canım. Hı.
Şunu da vereyim çam sakızı çoban armağanı. Heh.
Hoş geldiniz, hoş geldin.
Erkut.
Merhaba Ceyda.
Ay ne zahmet ettiniz.
Aman olur mu dünürüm? Afiyet bal şeker olsun. Ellerimle açtım börek size.
Bu şey mi? Normal unla mı?
Ee, bakkaldan aldığım unla normal mi değil mi bilmiyorum. <laughs> Ona sormak lazım.
Kinoa unu falan değil, tamam. Olsun, alayım ben.
Hadi hadi ayakta kalmayın, geçin şöyle.
Olur mu, ben yardım edeyim.
Ee, ben de bir manzaraya bakayım ya.
Ben de bakayım madem. Ben de
Ne haber ya?
Sen nereye Nazmiye?
Manzaraya bakacağım.
Ne haber ya?
Ha. İyidir ya. Senden ne haber?
İyi, ne olsun işte. Trendleri takip etmeler falan.
<laughs> Aa, trendler seni takip ediyor Erkut. Ben şahidim. Hadi şimdi siz iş konuşursunuz, ben bölmeyeyim.
<laughs> Ya tamam yenge, aynen. Sen gitsene. Ee, ne diyorsun ya? Bak.
Ee,
Bir şey söylemeyecek misin?
Vallahi bilemedim ki ben ne desem yani.
Ya beğendi işte. <laughs> Utandırmasana kızı.
Yengecim sen gitmiyor muydun ya?
Nazmiye.
Neyse ya tamam, çok şey yapmayayım yani. Sonuçta bir anda yüklenmeyeyim değil mi? Biraz yavaşlayalım.
Ee, aynen. Ben şey yapayım hatta, ben gideyim. Şey vardır, yukarıda halledilmesi gereken bir şey vardır.
Ha, aynen.
Evet ulan be. Vay anasını ya. Ye kürküm ye resmen, görüyor musun sen?
Gonca dinlemeyecek misin beni? Ya en azından biraz konuşalım bak. Yani o gün geldim gitmek zorunda kaldım falan ama Kerem'in bana ihtiyacı vardı ya. Biraz dinle beni ya.
Ne oldu? Kimdi o?
He?
Kimdi o?
Yok bir şey ya. Mesaj geldi. Kapla, yer kaplaması ne sildim direkt.
Niye böyle panik oldun o zaman?
Panik olmadım.
Kimden geldi o mesaj?
Kimseden gelmedi Gonca. Yok bir şey işte.
Ver bakacağım.
Hayır.
Ver bakacağım.
Ya Gonca saçmalama.
Bu mesaj kimden geldi? Ver bakacağım.
Hiç komik değil.
Ya zaten komik değil. Ver şunu bakacağım. Bakmazsam içim rahat etmez. Ver onu.
Ya tamam.
Ne yaptın Volkan?
Sana verecektim, kaydı elimden.
Ya sen kimi kandırıyorsun Volkan? Bayağı korktun, fırlattın onu havuzun içine. Ya, ya hani biz birbirimize dürüst olacaktık, her şeyi söyleyecektik.
Ya bilerek telefon atılır mı hiç suya?
Ya bilerek attın işte ya. Defol git Volkan, ne saklıyorsun sen ya?
Samet, bak tam pasta kesilmeden önce ben durun diye bağıracağım. Unutma.
Ya Hülya'm bari babam mumları üfledikten sonra söylesek.
Samet hayır. Biz ne kadar önemsersek herkes o kadar önemser. Yiğiterlerin ilk torunu bizim kızımız olacak. O değeri hak ediyor. Hadi.
Hadi gel.
Aa Ayşe, abinler gelmiş herhalde.
Ah, abimler gelecekti tabii. Aşağı aşağıdadırlar onlar.
Ha, inelim inelim.
Tamam baba.
Çok acıktım ya. Ne hazırladılar acaba ya?
Sürpriz! İyi ki doğdun Muhsin Baba.
Ne ya bu ne? Yelda, Yelda, Yelda. Sağ olun. Ay, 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 ay canım benim. Sağ ol, eksik olma. Ay, ay. Çok teşekkür ederim hepinize. Ay, ay, ay. Şuraya bakın ya. Gençken ne kadar yakışıklıymışım ben ya.
Ay sen hala yakışıklısın hayatım. Hadi üfle şu mumları. Ay Samet tam sırası.
Üflerim üflerim de önce size şunu söyleyeyim. Aldılar beni çocuklar, döndürüyorlar, dolaştırıyorlar. Baba sana bir şey söyleyeceğiz, bir şey söyle. Ya ne söyleyeceksiniz, ne söyleyeceksiniz diyorum. Ne söylediler biliyor musun?
Sametlerin çocuğunu söylediler. Torunum oluyor. Kız geliyor. Kız kız duydunuz mu?
Ya biliyorum biliyorum. Samet söyledi.
Ya Muhsin Baba onu hepimiz biliyoruz ya. Samet abi söyledi ki bizim bütün mahalle bunu konuşuyor. Hayırlı olsun bu arada valla.
Evet evet Muhsin Bey hepimiz biliyoruz. Hatta ben tuhafiyeden pembe patik aldım ya.
Eksik olmayın. Sağ olun sağ olun.
Tutamadın o dilini değil mi?
Tutamadım Hülya. Tutamadım.
Ay Samet.
Sürpriz mi yapacaktın yoksa?
Ay, ay sürpriz yapacaktı ama maalesef olamadı.
Aferin Kerem. Gerçekten aferin.
Ama biliyormuş zaten herkes.
Hadi hadi üfle şu mumları hadi.
Üflüyorum üflüyorum.
İyi ki doğdun Muhsin Baba.
Mutlu yıllar.
Sağ olun. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Buyurun oturun, buyurun, buyurun. Gel. Efendim çok teşekkür ediyorum geldiğiniz için. Şimdi benim de size güzel bir sürprizim var. Şirketimizin bize ait olan hisseleriyle ilgili.
Hisse mi? Abi hisse dedi, duydun mu? Hisse dedi.
Sana ne oğlum Allah Allah.
Şimdi biliyorsunuz şirketimizin bize ait olan hisselerinden yüzde on beşi Samet'in, yüzde on beşi Kerem'in, yüzde onu Yelda'nın, yüzde beşi Volkan'ın. Doğru mu?
Evet. Doğrudur.
Volkan'ı da vermiş ya. Volkan'ı bile vermiş abi ya.
Oğlum sana ne?
Evet. Bana güzel bir haber verdiniz. Güzel bir kız torunum oluyor. Bunun için sana minnettarım Hülya. Yüzde on hisse de senin.
Ay, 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 ay. Sağ olun Muhsin babacığım. Ay, kızımın ilk hissesi de.
Ya hayırlı uğurlu olsun. Sizler sağ olun. Efendim küçük gelinimin çocuğunu da inşallah görürüm ama onu bekleyecek durumda değilim. Zaten geldiği günden beri bu eve mutluluklar, güzellikler getirdi. Yüzde on hisse de Ayşe'nin oluyor.
Ama.
Yüzde on dedi Ayşe. Ayşe hisse dedi.
Beti benzi attı otursana şunu.
Otur, otur.
Yediği bir şey dokundu herhalde.
Seni Ayşe canım kardeşim benim ya. Nasıl severim Ayşe'yi size anlatamam yani. Canım benim.
Canım, canım, canım.
Muhsin Baba ben bunu kabul edemem.
Aa.
Çok mutlu şimdi. Sonra konuşuruz.
Hepinize hayırlı uğurlu olsun yeni hisseler. Sizlere de çok teşekkür ediyorum geldiğiniz için. Ay canım karıcığım benim.
Lütfen bitirmeme izin verin. Dinlemesi zor, biliyorum. Ama inanın anlatması da bir o kadar zor. Başlarda ben de herkes gibi inanmıştım. Sonra Kerem'i düşündüm. Ayşe'yi düşündüm. Sorgulamaya başladım. Birbirlerine yabancı gibiydiler. Hiçbir anıları yoktu. Onlara sordum tabii. Başlarda inkar etmeye çalıştılar. Olabildiğince inkar ettiler. Ama ben vazgeçmedim.
Bu söylediklerim bir şüpheden ya da bir söylentiden ibaret değil, inanın bana lütfen. Birebir kendim bildiğim, kendi gözlerimle gördüğüm apaçık gerçekler. Gittikçe bu oyunun içine daha çok battılar. Ve her yalan gibi bu yalan da giderek büyüdü.
Afilli aşklar böyle mi başlar yol ortasında? Yalancı taçlar başında durmaz, kötü kız olmazsan. Afilli aşklar böyle mi başlar yol ortasında?